Biraz daha geri efendim lütfen. Terk etmeyin.
Marş!
Hanımefendi yerde kalın lütfen. Askerimiz buradan geçiş yapıyor lütfen. Bu orta alanı boşaltalım geriye doğru lütfen. Askerimiz buradan geçiş yapıyor. Anlatamıyorum beyefendi, geriye doğru. Geriye doğru beyefendi. Beyefendi geriye doğru. Tek tek söyleyeyim, duymuyorsunuz galiba. Hanımefendi geriye doğru lütfen.
Gel gel.
Marş! Bekleyin lütfen, ilerlemeyin. Bekleyin. Çek! Bu alan bekleyin. Bekleyin lütfen, ilerlemeyin. Çek! Hanımefendi bekleyin.
Mahmut Aydın Ordu.
Evet beyefendi, o alana sıkmayalım lütfen.
Tamam Nazım Derci. Olarak teslim alıyorum.
Evet hanımefendi, beyefendi. Bakarım. İlerliyorsunuz lütfen, yardımcı olun. Ben de askerim. Çek! Geriye doğru gidiyorum.
Ses görüş.
Hanımefendi gelin buraya kadar gelelim. Buradan izleyebilirsiniz lütfen. Gelin gelin buraya kadar gelin lütfen. Aynı öyle durun.
Arda gel buraya oğlum. Arda gelir misin?
Abicim gelin böyle.
Geldim ileri.
Anlatamıyorum.
Çek!
Arda. Gitme. Çek! Omza! Evet beyefendi, orta alanı açalım lütfen. Askerimiz yukarı çıkış yapıyor. Abicim bilmiyorsunuz galiba.
Vurun! Bas!
Arda, Ela bekleyin.